Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tier list videosuyla sizde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, tier list videosu bana göre e, tier list videosu yapıyoruz. Bu ilk tier list videom. E, ve bana göre en iyi FNAF karakterleri, hatta şey karakterleri bile var. Nedir? Bu, bu kadar karakterler var. Security Breach'i de ekledik. Ee, buradan download da yapabilirim istesem. Evet arkadaşlar, Helpy ile başlayalım. Bana göre sevdiğim Helpy güzel ya. Seviyorum Helpy'yi. B'ye koyarım. Plushtrap, Plushtrap'ı sevmiyorum. Ben bilmem. Ya bilmiyorum ama koyarım. Bunu seviyorum, güzel. O Foxy'yi de seviyorum arkadaşlar. Foxy de güzel. Hatta Foxy, Foxy falan olduğum için bebe. Sen hatta buraya girmelisin. Daha yeni bir tane mi koysam? <laughs> Balon boya özel. Bunu bilmiyorum. Ya bunu da ben bilmiyorum. Arkadaşlar, bilmediklerimi ekliyorum. Bu yok, hayır, sevmiyorum. Hiç. O bu güzel. <laughs> Güzele benziyor. Pretty good. Yok, bok gibi. Arkadaşlar, aa bunu seviyorum bak, gizemli. Evet arkadaşlar, bunu seviyorum aslında, iyi bir karakter. Freddy Fazbear direkt yukarı. Ee, bu Rockstar Chica mıydı neydi? Bunu şuraya koyayım. Şuraya falan koyabilirim. O güzel benziyor. Güzel gözüküyor. Görünüşleri. Lolbit'i seviyorum. Lolbit iyi bir şey. Bir şey. Bunu zaten seviyorum. Golden Freddy iyi. Arkadaşlar, ben bunu pek çok rüyamda gördüğüm için sevmiyorum. Hatta şuraya bile alayım. Çok korkunç durmuyor mu arkadaşlar ya? Bir kere rüyama girmişti. Hani bunu seviyorum. Güzel, gizemli bir robot. Saat hayda. İşim var çayda. Ee, bunları sevmiyorum zaten. Arkadaşlar, çok uzun bir video olabilir. Ya görüyorsunuz siz. Bunları, aa bunlar robot. Bunları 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 saymayacağım çünkü bunlardan iki tane var. Bunları da saymayacağım arkadaşlar. Şuraya kadar. Bunları falan, robotları saymayacağım. Ee, şu arada falan gelenleri de saymayabilirim. Çünkü bilmiyorum daha. Yani daha bilmiyorum. Devam edelim. Bunu hiç görmedim. Bunu gördüm. Bu benim için bu, burada yani.
Ya çok arkadaşlar, yani siz de yazabilirsiniz. Bu ilk tearlist videom. Tearlist diyorum bakayım. D J Music Man. Hangi, hangi form ama bu? Büyük formuysa şuraya alırım. Ya galiba küçük formu. Çünkü ağzında şeyler yok. Yani daha da büyümesini istemediğim için buraya koymam zorundayım. Ben kabus. Ha, güzel. Güzel güzel. Kötü değil. Bunları buraya. Bu da güzel. Bu da iyi. Bu da iyi. Aynı olmaz ama onunla ya. Bu ne oğlum, hiç tanımıyorum bile. Uzadı ya. Terörist bok gibi <laughs> oluyor şu anda da. Hadi hayırlısı diyelim. Bu, bunu seviyorum. Bu güzel. Bu güzel. Bu da çok havalı duruyor ya. Bunu bilmiyorum. <laughs> Bunu bilmiyorum. Bu güzel. Ee, Funtime Foxy güzel. Evet arkadaşlar, bana abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bu biraz daha yükseğe koyarım. Hatta şuraya koyabilirim. Hatta hani bir tane kırdım ya. Çünkü bu balon boy olmasını. Normal Freddy Fazbear işte. Değil mi? Bir şey Freddy Fazbear. Aa, nefret ederim. Aa, bak bak it. Bundan nefret ederim. Bunu çok severim. Bu zaten benim U C N'de kapak fotoğrafım olduğu için bunu çok seviyorum. Yok hiç. Ya nefret ederim. Nefret ederim. Bunları zaten saymama gerek yoktur diye biliyorum. Saymayayım ben. Bunu da sayayım ama şuraya koyayım. Creepypasta. Ya Creepypasta derken ya güzel olanlar. Hani bunu hiç sevmiyorum ya. Hani çok uzadı ya. Bayağı uzadı. Hani gerçek olanların baksana arkadaşlar. Bunları da küçültmek gerekiyor. Hani çok fazla sevmediğim şey var. Hani bu da bunun aynısı. Hatta bunun aynı sayılır yani. Bunu sevmiyorum zaten. Bok gibi. Bok gibi. Ennard'ı seviyorum. Ennard iyi adam. Ennard bizim için iyi adam. Endo. Normal bir Endo. Giysisiz bir Endo işte. Sevmiyorum, yok. Bunun aynı. Bu bundan daha küçük. Bu, bu e, normal. O ben bunu nereye koyayım? Aynı seviye, aynı.
Vallahi ben, ben bunu şey yapmak istemiyorum. Bunu atla. Yok. Hmm, bu çok fantastik <laughs> duruyor. O William Afton zaten William Afton ama sevmediğim bile William Afton. Phone Guy, Phone Guy'ı seviyorum. Phone Guy'ı bir kere emir olmuştu. Ee, aynen William Afton. Dreadbear, Dreadbear'ı saymam gerekiyor mu bilmiyorum ama Dreadbear, Dreadbear <laughs> güzel yani. Bonnie de güzel. Fena değil. Fena değil Bonnie. Bunu hatta Freddy'nin oraya koyabilirim. Nerede Freddy? Hatta Freddy'nin oraya koyabilirim. Şu zaten üçlü. Direkt iyi ya. Direkt iyi. Çekiyor mu? Çekiyor değil mi? Tier listi. Direkt çekiyor galiba. O bunu sil, bunu sil. Ya arkadaşlar durun bir dakika. Tier listi açayım ben bir. Ha, tier listi devam ediyoruz. Lefty. Lefty'yi seviyorum aslında ya. Kötü değil. Lefty iyi. Kötü değil. Phantom. Ay Phantom yok. Marionette. Güzel. Ama bu ger real olmadığı için sevmiyorum. Real değil. Bunu hiç bilmiyorum. Bu bir kaset galiba. Oo, bu bin kere dinletiyor bize ya. Ha bin kere dinletiyor da en azından. Hatta şu Plush Trap bir üstü alabilirim. Şu değil endoları falan bir üstü alabilirim. Ha iyi olabilir evet. Tamam bir, bir alt. Tamam şunu da şuraya. Bunu tamam güzel. Kötü değil. Sadece anlayamadım. Bu iki, bu bir. Ee, Chica bunu geçtim arkadaşlar çünkü bunu bilmiyorum. Chica, Chica, Chica şunlardan bir alt olur. Creepypastaların yerine atayım yani creepypasta diyorum ya. E zaten hepimizin içindeki ruh yani. Bu da en, en üste koyulur yani. Çok boktan oldu ama. Ya bu en sevdiğim şu. Bunları falan biraz geçeceğim. Bu falan yine Freddy ile aynı arkadaşlar. Ben bunu ben bunu sevmiyorum hatta. Ama çok büyü, büyüyor. Çok büyüyor arkadaşlar. Çok büyüyor. O yüzden buraya bırakmam gerekiyor. Şimdilik bunu seviyorum bak. Bunu seviyorum. Bu iyi adam. Bu iyi adam. Ha, bunu sevmiyorum işte. Ay seviyorum seviyorum bu. Aynen Fredbear işte.
Arkadaşlar bunun içinden bu bunun devamını isterseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Çünkü bunun, bunun aralarında falan şeyler de var. Hani nedir? Ben bunu bilmiyorum mesela. Bu ne amına? Bu ne mesela? Ha, bunu biliyorum, bunu biliyorum da. Ya mesela bu ne alaka? Bu ne alaka? Bu galiba şeyin içindeki Golden Freddy'nin içindeki Endo diyebiliyorum. Bunu bunu saymayak ya. Yok, bunu saymayak. Normal sıfır bir Endos. Normal. Bunu koyarsam şimdi liste far-, farklı olacak. O yüzden ben seni buraya koymak istiyorum arkadaşlar. Bonnie. Bonnie Bon. Bonnie Bon arkadaşımız. <laughs> Bonnie Bon arkadaş. Tamam, buraya koyayım ya. İyi. Blob'u da seviyorum. Blob güzel. Arkadaşlar bunları falan zaten yaptık. Bunları zaten yaptık. Bakın arkadaşlar aynı. Aynı bak bunları yaptık. Bak bu da en üstte. Ay Springtrap'in e, Glitch Trap hali işte. Benim bu ne oğlum? Bu ne? Bunu bilmiyorum. Çöp çetesi. Zaten biz çöp çetesini şöyle koyuk. Gerek yok. Foxy'yi seviyorum. Foxy güzeldir. Foxy'yi seviyorum. Sevdiklerimi vallahi yukarıya koyuyor. İyi. Aa, güzel. Oo arkadaşlar bu tier listi hemen bitirmek gerekiyor. Tier list çok şey ya. Yo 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 shit. Adamın yani işte aynı bak bunlarla aynı seviyede. Bunlarla aynı seviyede, bir düşük seviyede diyebilirim. Arkadaşlar ben hemen Security Breach yapıp kapatacağım. Freddy zaten benim en sevdiğim karakter. Şuraya bile koyarım. Arkadaşlar bu kadar bitirmem gerekti. Çünkü çok uzun tier list açmışım. Yanlışlıkla bayağı uzun bir tier list açmışım. Ben de bilmiyordum, ilk videom olduğu için bayağı gereksiz şeyler var. Mesela aralarından bir tanesi açacağım. Sun. Sun'ı seviyorum. Sun'ı en sevdiğim. Mesela Moon'a bakacağım. Moon var mıdır? Moon yoktur. Ha Moon. Moon'u da bir aşağıya koyacağım. Sun'ı daha çok seviyorum. Chica. O kadar sevmiyorum Chica'yı. Yok oğlum buraya da değil. Buraya da kadar değil.
Of, bu kadar arkadaşlar. O diğer çoğunu yapamam çünkü arkadaşlar aralarında falan şeyler de var. Hadi bunu da oynayayım ya. Canım istedi. Okul menüsü aşağıya mı attım? Atmışımdır arkadaşlar. Benim tier listim böyle. Daha dur be. Daha böyle biraz daha şey yapayım. Arkadaşlar bunun fotoğrafını çekmek isteyenler çekebilir. Neden ben de bilmiyorum. Ha arkadaşlar şimdi oldu. Tamam tamam tamam. Güzel arkadaşlar, bu kadar. Sevdiklerim. Tier list videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız ıı, abone olup like atmayı unutmayınız. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ben bu kadar. O arkadaşlar bu kadar olacak. İşte hmm, daha fazlası gelir mi bilmiyorum. Hadi görüşürüz. Bye. Bye. Arkadaş.